Bakan Çavuşoğlu yaptığı açıklamada Avrupa Birliği Türkiye aleyhine ilave kararlar alırsa bunun karşılığını vermek zorunda kalacağız. Bu da çözüme katkı sunmaz ifadelerini kullandı. Türkiye için stratejik ilgi ifadelerini kullanan To Vima'nın haberinde ayrıca Avrupa Konseyi'nin Avrupa Birliği'nin Türkiye ile işbirliğini ve karşılıklı yarar sağlayan ilişkiyi geliştirmedeki stratejik çıkarlarını yeniden teyit ettiğini yazdı. Yunanistan'ın Avgi gazetesi de Türkiye'ye yaptırım kararı gelmediğini yine yumuşak kararlar manşetiyle duyurdu ve Miçotakis'in Avrupa Birliği'nin ama ve eğerlere saplandığı ifadesini yineledi. Haberde Başbakan Miçotakis'in istediğinin aksine Türkiye'ye yönelik sert yaptırımlar zirvenin masasında yoktu ifadeleri kullanıldı. Zirveden daha önce de Atina ve Güney Kıbrıs'ın istediği sonuçlar çıkmadığı hatırlatıldı. Dışişleri Bakanlığı'ndan Avrupa Birliği Zirvesi sonuç bildirgesine sert tepki geldi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada özellikle Kıbrıs, Doğu Akdeniz, Ege ve bölgesel konularda esasen Avrupa Birliği'nin büyük kesiminin de benimsemediğini bildiğimiz ancak dayanışma ve veto baskısıyla on Aralık Avrupa Birliği Zirvesi sonuçlarına konulmak zorunda kalınan yanlı ve hukuka aykırı tutumu reddediyoruz denildi. Açıklamada ayrıca Avrupa Birliği artık Kıbrıs meselesine adadaki gerçekler temelinde adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir çözüm bulunmasını engellemeye matuf bu tutumundan vazgeçmelidir. bir iki Ekim Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'nden bu yana ülkemizle diyalog ve temas yönünde çaba gösteren dönem başkanı dahil birçok Avrupa Birliği ülkesi olsa da bir iki ülkenin dar siyasi hesapları nedeniyle Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde henüz pozitif gündem yaratılamamış ve Avrupa Birliği hiçbir yararı olmayan kısıtlayıcı önlem alma arayışından çıkamamıştır ifadeleri kullanıldı. Doğu Akdeniz'deki gerilimin yükselmesiyle Türkiye karşısında Yunanistan, Güney Kıbrıs, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Fransa'nın yer aldığı bir ittifak oluştu. Mısır, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın yıllardır yaptığı tatbikata bu sene Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri de katıldı. Tatbikatı izlemek için Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panagiotopoulos ve Genelkurmay Başkanı Konstantin Floros Mısır'a resmi ziyarette bulundu. Yunanistan Genelkurmay Başkanı Floros, Dışişleri Bakanı Panagiotopoulos'un da etiketlendiği Twitter mesajında fotoğraflar paylaştı. Twitter mesajının en dikkat çekici kısmı ise son cümlesi oldu. Doğrudan Türkiye'yi hedef alan Yunan Genelkurmay Başkanı, Doğu Akdeniz'de güvenlik ve istikrar için güçlü mesaj diye yazdı. Yunanistan, Doğu Akdeniz ve Ege'de Türkiye'nin önüne geçmek için Amerika Birleşik Devletleri'nden F otuz beş savaş uçağı satın almayı planlıyor. Eylül ayında ülke tarihinin en büyük silahlanma programlarından birini açıklayan Yunanistan, şimdi de yirmi dört adet F otuz beş savaş uçağı için Amerika Birleşik Devletleri'ne başvurduğunu duyurdu. Devlet televizyonu E R T'nin Yunanistan Savunma Bakanlığı kaynaklarına dayandırdığı haberde, F otuz beş uçaklarının satın alınması için A B D'ye resmi başvurunun yapıldığı bildirildi. E R T, F otuz beşlerin satın alınmasıyla Yunanistan'ın Ege'de Türkiye'ye karşı avantaj sağlamayı hedeflediğini kaydetti. Yunanistan ve A B D'nin yaz mevsimindeki tatbikatı savaş uçağına binerek izleyen Atina Büyükelçisi Geoffrey Pyatt, F otuz beşlere ilişkin ilk açıklamayı yapan isim oldu. Atina yönetimine desteğini her fırsatta dile getiren Büyükelçi Pyatt, F otuz beşler için gelen talepten büyük bir memnuniyet duyduklarını söyledi. Atina Büyükelçisi Pyatt, F otuz beşlerin satışında desteğimizin sinyalini verdik ifadesini kullandı. A B D ve Yunanistan'ın bölgesel istikrarı arttıracak adım için birlikte çalıştığını dile getirdi. Yunan medyası Yunanistan'a ilk F otuz beşlerin dört ay sonra gönderileceğini yazdı. Habere göre A B D ilk etapta üç kullanılmış savaş uçağını Yunanistan'a verecek ve jetler yirmi beş Mart'taki törenlerde uçacak. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Eylül ayında açıkladığı dev savunma programı kapsamında Fransa'dan da on sekiz adet Rafale savaş uçağı alınması planlanıyor. Program çerçevesinde dört yeni fırkateyn satın alınması, dört mevcut fırkateynin modernizasyonu, dört donanma helikopterinin yanı sıra karadan havaya füzeler, donanma için torpidolar ve uçaklar için güdümlü füzelerin de envantere katılacağı bildirilmişti. Miçotakis, satın alınması planlanan on sekiz Rafale savaş uçağından on ikisinin ikinci el olacağını ve ilk uçakların teslimatının iki bin yirmi bir yılında yapılmasını beklediklerini bildirmişti. Fırkateynlerin ise on yıl içinde teslim edilmesi bekleniyor. Yunan hükümeti ayrıca beş yıllık bir zaman diliminde tam zamanlı görev yapan on beş bin profesyonel askerin de orduya alınmasını öngörüyor. Yunan hükümeti programın maliyeti ile ilgili rakam vermekten kaçınsa da çeşitli medya kuruluşları savunma satın alımları tutarının on milyar doları bulacağını bildirmişti. F otuz beş savaş uçağı projesinin ortakları arasında bulunan Türkiye, S dört yüz hava savunma sistemleri nedeniyle yaşanan kriz üzerine A B D tarafından F otuz beş programından çıkarılmıştı. Eylül ayında bir açıklama yapan A B D Savunma Bakanlığı, Türkiye için üretilen sekiz F otuz beş savaş uçağını satın alacağını duyurmuştu.